Haram olan aylar hangileridir?
Haram her zaman 12 ayda geçerli değil mi? Benim bildiğim 3 aylar daha çok haram ama 12 ayda haram her zaman haramdır yani bana göre. 12 ayda benim için haram aynıdır yani. Herhangi bir ay olarak ben seçmiyorum yani.
Diyoruz ki ablam, haram olan aylar hangileridir?
Hacca gidiyorlar, o ayın adını Zilhicce var.
Zilhicce var. Evet.
3 ay var. Haram olan aylar.
Yok. Sadece içinden Recep ayı var.
Bir de şey Zilhicce mi?
Zilhicce var. İki tane daha var ablam, hatırlayabildik mi?
Hatırlayamadım onları.
Haram olan aylar hangileridir?
Haram olan aylar. Aklıma gelmedi.
Teşekkür ederim. Haram olan aylar hangileridir?
Vallahi haram olan aylar hangileri bilmiyorum. Bir şey diyemem şu anda. Diyemem.
Hatırlayabilir miyim?
Yok diyemem.
Recep ayı var.
Yok, şu anda hiçbir şey hatırlamıyorum.
Teşekkür ederim. Haram olan aylar hangileridir?
Recep, Muharrem, Zilhicce, Zilkade mi?
Evet. Doğrudur. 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 Neden bu 4 ay haram sayılmaktadır?
Neden? Onun nedeni
Hz. İsmail ve İbrahim döneminden beri bu 4 aylar haram sayılmaktadır.
savaş olmayacağı için, haram olduğu için.
Evet, ondan dolayı.
Ondan.
Nereden biliyoruz bu 4 ayı?
Öğretmenim, yani din öğretmen arkadaşlarım var, o yüzden biliyorum, evet.
Haram olan aylar hangileridir?
3 aylar. Recep şey neydi?
3 aylar hangileridir abi?
Recep, Şaban, Ramazan.
Evet, doğrudur. Bunlar 3 aylar. Bir de haram olan aylar var abi.
Muharrem, ondan sonra neydi? Yok, Ramazan'ı söyledik. Muharrem ayı, Muharrem ayı.
Recep ayı.
Recep ayı. Recep de burada <laughs> zaten. Şevval bir de değil mi?
4 yok. Haram olan aylar. 4 tane haram olan aylar var. Hz. İsmail ve İbrahim döneminden beri haram olarak sayılıyor.
İşte Muharrem, Şevval değil mi?
Recep.
Recep, Şaban.
Yok. Şaban yok abi.
Yok. Zilhicce, Zil Kaide miydi?
Evet, doğrudur abi. Bu dördü.
Dördü.
Zilhicce, Zilkade, Recep ve Muharrem.
Zilkaide, Recep, Muharrem ayı.
Doğrudur abi. Neden bu 4 aylar haram diye geçmektedir biliyor muyuz?
Arapların bir eskiden şeyde varmış. İbrahim Aleyhisselam'dan mı kalma galiba?
Evet, İbrahim ve İsmail.
Aleyhisselam'dan kalma bir adet olarak kalma.
Evet, doğrudur abi. Haram olan aylar hangileridir?
Ay, soruya bak. <laughs> Abi kopya versene. Ramazan'a haram olan ay olur mu kızım Allah?
Hz. İsmail ve İbrahim döneminden beri bu 4 ay haram sayılmaktadır. O dönemlerde savaş olmaz. Ona benzer.
<laughs> Bahar sen konuş.
Hangi aylar bunlar?
Yok bence o.
Bir tane yardımcı olayım. Recep ayı.
Öyle miymiş? Ramazan.
O 3 aylar Recep Şaban.
3 ay. Haram olan aylar deyince ben bir <laughs> Ramazan ayı.
Mesela Muharrem ayı var.
Yani. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Haram olan aylar hangileridir?
Haram olan aylar. Recep, Şaban, Ramazan.
Onlar mıdır haram olan?
Onlar da herhalde ya. Onlar da diye hatırlıyorum.
Muharrem.
Evet, Muharrem ayı vardı.
Zilhicce vardı.
Doğru değil mi? Onlardı.
Haram olan aylar hangileridir?
Haram olan aylar Ramazan ayı, Recep, Şaban.
Evet. Evet, Recep ayı var.
Şaban yok mu?
Yok.
Niye? Haram ayları.
Evet. Haram olan aylar var abi. Mesela Muharrem ayı.
Ha, Muharrem ayı. Haram ayı mı?
Recep.
Recep, Muharrem, Ramazan. Yok mu o da? Ramazan.
Ramazan yok. İki tane daha var ama.
Vallahi bilemedim ya.
Haram olan aylar hangileridir?
Üç aylar.
Haram olan aylar 4 ay var.
4 ay var. Muharrem ayı, Recep ayı, Zilhicce, Ramazan. Üç aylar. Ramazan yok mu? Ha, üç aylar.
Evet, bir tane daha var. Zilhicce, bir tane daha zille başlıyor.
Zilkade.
Evet, doğrudur. Neden bunlar haram aylar olarak geçiyor biliyor musun?
Bunlara işte şey olmaz yani, savaş olmaz, insanlar öldürülmez yani bunlar yani müminlerin bayram aylarıdır. Müminler. Evet.
Hazreti İbrahim ve İsmail döneminden beri.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim. Haram olan aylar hangileridir?
Ha,
4 ay haram sayılmaktadır.
Ramazan, Şaban. O aylar 4 ay işte.
4 ay mı? Onlar 3 ay. 3 aylar Ramazan, Şaban. Recep, Ramazan, Şaban. 4 ay.
İkisi ne?
Muharrem ayı var abla.
Evet.
Recep ayı var.
Aynen.
2 tane daha ay var.
Ha. Unutkanlık var oğlum.